Evet, şu anda videonun bitmesi lazımdı ama on dakika olmadığını zannedip tamamlamaya çalıştım. Bir şey daha yaptım. İşte böyle yer açma falan filan çalıştım. Bu yüzden şimdi ise konuşayım, yani boş bırakmayayım dedim. Ee, biz burada hesaplaşma açıyoruz. Ee, son olarak ikiye daha atıyoruz. Yalnız botlar herkesi öldürüyor, onu söyleyeyim ikincisinde. Oha. Yani oha çüş. Ha neyse. Ne olmuştu ya? Bizim krana, benim çıktığım kranın başkanı gelmişti Furkan. Öyle bir şeyler olmuştu. Garibime gitti. Yani video çekeceğim ben, kran arıyorum da neyse. Yalnız ben şuradaki yazdığımdan sonra aa video da bitti. Hadi, hadi oynayak dedim de neyse işte video bitti burada. Hadi bay bay.